Kırık saat. Elif, sabahın erken saatlerinde her zamanki gibi işe gitmek için evden çıktı. Apartmanın önünde, yıllardır orada duran eski sokak saatine gözü takıldı. Yelkovanı kırılmış, akrebi de hep aynı yerde duruyordu. Saat yedi kırk beş. O saatin neden tamir edilmediğini kimse bilmezdi ama herkes bir şekilde alışmıştı. Metroya bindiğinde kalabalık yine aynıydı. İnsanların yüzlerinde uykusuzlukla sabır arasında gidip gelen ifadeler vardı. Elif, çantasından küçük not defterini çıkarıp yazmaya başladı. Yazmak onun kaçış yoluydu. Kalabalığın ortasında bile kendine ait bir sessizlik yaratıyordu. İş yerine vardığında gün her zamanki gibi ilerledi. Toplantılar, mailler, kahve molaları. Ama o gün farklı bir şey oldu. Öğle arasında dışarı çıkıp yürürken sokak köşesindeki eski kitapçıya girdi. Tozlu raflarda gezinirken parmakları sayfaları sararmış bir romana dokundu. Kitabı açtığında içine bir not sıkıştırıldığını fark etti. Notta şöyle yazıyordu: Eğer bunu okuyorsan, bil ki hayat hiçbir zaman kırık saat gibi durmaz. Senin için hala ilerliyor Elif. Önce bir yabancının oyunu sandı ama sonra aklına sabah gördüğü o kırık sokak saati geldi. İçinde bir tuhaflık hissetti. Notu aldı, kitabı satın aldı. Akşam eve dönerken yine aynı saatin önünden geçti. Saat hala saat yedide kırk beşi gösteriyordu ama bu kez Elif'in kalbi daha hızlı atıyordu. İçinden bir ses bunun tesadüf olmadığını söylüyordu. O günden sonra Elif her sabah aynı saate baktı. Her defasında akrebi aynı yerdeydi ama kendi hayatı yavaş yavaş değişmeye başlamıştı. İş yerinde daha cesur adımlar atıyor, yazılarını sadece defterinde değil, insanlarla da paylaşmaya başlıyordu. Bir kırık saatin hayatını böylesine değiştireceğini asla tahmin etmemişti.